A yüz bir on iki Ekim Perşembe. Sevgili hanımlar, size özel ürünleri tek tek listeledik. Haşlama aparatı otuz beş lira. Saklama kapları tanesi dokuz lira. Üçlü saklama kabı yirmi iki buçuk lira. Silikon karma ürünler altmış lira. Plastik ürünler yirmi lira. Üçlü, dörtlü paket meyve bıçakları yirmi ve kırk lira. Kare tepsi kırk lira. Kulplu süzgeç badye ikili yirmi yedi buçuk lira. Kapaklı saklama kapları kırk beş lira. Silikon hamur ve bulaşık matı altmış lira. Plastik servis araçları tanesi yirmi beş lira. Borosilikat damlatmaz yağlık elli lira. Pipetli bardak yirmi iki buçuk lira. Limonata bardağı on beş lira. Kulplu çay bardağı on bir buçuk lira. Pipetli çelik matara yüz on dokuz lira. Borosilikat cam kupa yirmi lira. Desenli cam matara yirmi beş lira. Borcam dört parça çeyiz set yüz yetmiş dokuz lira. Çok amaçlı kase kırk lira. Kulplu bardak ikili otuz beş lira. Saklama kabı yirmi beş ve kırk lira. Manuel kollu rende iki yüz lira. Döküm derin tencere beş yüz lira. Döküm tava yirmi altı santim üç yüz lira. Döküm basık tencere beş yüz lira.